Merhaba, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Mart ayından beri %50 seviyesinde olan politika faizini Aralık ayı toplantısında 250 baz puan indirimle %47,50 yaptı. Ek olarak politika faizi etrafında simetrik şekilde 600 baz puan olan faiz koridoru genişliğini yine simetrik olacak şekilde 300 baz puana düşürdü. Bu çerçevede koridor üst bandını oluşturan Merkez Bankası gecelik borç verme faiz oranı %53'ten %49'a, alt bandı oluşturan gecelik borç alma faiz oranı %47'den %46'ya geriledi. Böylece mevcut TL likidite fazlası koşullarında kısa vadeli faizlerin politika faizinden uzaklaşma alanı daraltıldı. Kısa vadeli faizlerdeki aşağı yönlü oynaklığı azaltan bu değişiklik ile piyasa beklentilerinin üst sınırındaki faiz indiriminin de şahinleştirildiğini düşünüyoruz. Karar metninde ayrıca önümüzdeki dönemde para politikası kararlarının enflasyon görünümüne odaklı, ihtiyatlı ve toplantı bazlı alınacağı vurgulandı. Söz konusu ifadeyle alınan kararların kesintisiz bir faiz indirim döngüsü başlangıcı olmadığı ve dezenflasyonun gelişimine bağlı hareket edileceği mesajı ön plana çıkarılıyor. Dün yayınlanan 2025 yılı para politikası metninde PPK toplantı sayısının 12'den 8'e düşürüldüğü açıklandı. Bu güncellemeyi de veri odaklı ve ihtiyatlı yaklaşımın bir parçası olarak yorumluyoruz. Merkez Bankası Kasım ayında yatay kalan enflasyon ana eğiliminin öncü verilere göre Aralık ayında düşmesinin beklendiğini, yurt içi talepteki yavaşlama ve hizmet enflasyonundaki iyileşmenin enflasyon görünümü açısından olumlu olduğunu belirtti. Ek olarak Kasım'da aylık enflasyonun beklentileri aşmasında etkili olan işlenmemiş gıda enflasyonunun Aralık ayında daha ılımlı olduğu not edildi. TCMB'nin yıl sonu enflasyon tahmini %44, bizim beklentimiz ise %45,5 seviyesinde. Merkez Bankası geçtiğimiz ay metne eklenen maliye politikası ile artan eşgüdümün dezenflasyona katkı sağlayacağı ifadesini de korudu. 2025 yılında hangi aylarda toplantı yapılacağı henüz belli olmamakla beraber gerçekleşen enflasyona göre pozitif reel faiz seviyelerinde kalınacağını düşünüyoruz. Politika faizinin 2025 sonunda %31 seviyesinde olmasını bekliyoruz. Hafta içerisinde 2025 yılı asgari ücret artışının %30 olarak açıklanması sonrasında faiz indirim beklentilerinin güçlenmesiyle DİBS getirilerindeki gerileme kararın açıklanması ile kısa vadelerde daha belirgin olmak üzere devam etti. BIST 100 endeksindeki 3 günlük kümülatif yükseliş ise %3 seviyelerinde. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.